Evet, herkese merhabalar. Bugün Blitz maçları yapacağız. 3+0. 0 bir hesaptayız. 1500 soru işaretli. Direkt başlayalım kasmaya. İlk baş basit rakip gelir. 3 maç falan yapmayı düşünüyorum. Direkt E5 süreceğim. Ya da C5 süreyim. Alırsa şöyle bir şey yaparım belki veya direkt şöyle. D5 atı çıkacağım. Çıktım. At F6 çıkıp devamında bunu süreceğim. Şunlarla uğraşmak istemiyorum. Direkt geleyim hatta. Piyonu sürelim. Fili D6'ya çıkacağım. Veya şuradan bir şah çekelim. Ondan sonra devamında böyle geleyim. Buraya basayım güzelce. Ondan sonra atı da E4'e koyarız. O bir dakika. Burada güzel hamleler var. Evet. Rakip kaybetti. Bu şekilde. Hatta mat oluyor. Yani çaresi yok. Bizim acelemiz yok. Hatta şununla da basabilirim. Atla kapatması lazım. Onu da böyle alacağız. Kaleyi tehdit edeceğim. Devamında böyle bir şeyler yaparım. Atı kapatırsa alıyoruz. Burada biraz düşünelim. Şöyle gelsek. Ben geldim direkt. Aslında direkt bunu vurup ama filin önünü açtı. Şöyle yapsak peki. İki piyonu alalım. Çok hamle var. Atla bunu alsak. Atla <laughs> terk etti. Yine rakip arayalım hemen. Orada kaçırdığım şeyler de olabilir aslında.
Arkadaş hızlı biraz. 1900 baltı var. Çok hızlı oynamayacağım ben. Zaten blitz olduğu için. Şöyle gelelim bir. Evet. Bu kadar hız zararlı. Buradan bir şey çıkmıyor zaten. Eğer bir atla falan kapatmaya çalışırsa böyle koyarım. Bu ne ya? Bunu yapar mı? Taş kaybettiği için yapması lazım doğal olarak. Kayıp konum psikolojisi. <laughs> Burada değişik hamleler bakıyorum. Mesela bunu vursak devamlı bu boşta. Daha vuralım. Bir şey yok yani. Devamlı alırız. Şuralara bakıyorum. Evet. Bu çok güzel oldu gibi. Direkt geliyorum bunu almak için. Tutamıyor zaten. Bir dakika. Şöyle var. Bir dakika. Onu nasıl tutabilir? Onu merak ediyorum. Evet, tutamaz. Yok. İlk ben şöyle geleyim. Çünkü bu hamleye kaleyle şöyle bir veziri getirebiliyor. Evet, böyle gelelim. Vezir böyle gelseydi vuramıyor. <laughs> Bu da terk etti. Ne oluyor anlamadım. Bunlar terk eder miydi ya? Şu maça bakasım geldi hemen. Bir analiz edelim. Motoru da açalım. Burası klasik açılış hamleleri. Rakibin hatası evet burada başlıyor zaten. Ya burada bir piyon öndeydik. Evet, bu iyi hamle, fena değil. Burada zaten düşünürken rakip terk etti. Diğer maça bakalım ben. Şuna bakıyoruz. Burada rakip zaten taş verdi. Feda etti bildiğin. Evet. Evet, burada en iyi hamle o. Sonra buradan şah çekmek lazım. Buna o bir dakika. Evet, almazsa ne oluyor? Evet, bunu yaparsa evet. Bunu görmemiştim ama zaten bu da kazanç olduğu için girdim buna. Bir maç daha yapalım. 2000 civarı olsun. Güçlü biraz. Biraz daha güçlü seviye. Burada buna böyle sürmesi lazım normalde ama genelde sürmüyorlar. Direkt böyle başlayacağım buna.
Direkt filleri kırışalım. D6 yapalım. Fili çekmesi lazım. Çektikten sonra direkt geliyorum. Burada garip hamleler yok. Şu garip olabilir mesela burada. Bunu alıyorum devamında. O şekilde garip olabilir. Başka bir hamle var mı? Burada bu. Yok. Bu olmuyor tabii ki. Burada bu var mı? Devamında atla bunu almak için tehdit ediyorum. Yok. Böyle bir şey yapmak istedim. Biraz saçma bir hamle olmuş olabilir. Burada kayıp. Buradan kayıp oluyor. Mecbur almak zorundayız. Şimdi burada piyon sürerse alırız zaten. Burada onu korumak için böyle bir hamle yapabilirim. Şöyle yaparsak olmuyor. Tamam, piyonu kurduk. Acil, evet. Bu çok güçlü bir hamle gibi. Atı güzel bir kareye yerleştirdim bence. Şöyle gelip buraları isteyebilirim. Buraya da bakıyoruz. Evet, rakip taş uydu. Alıyorum. Beleş piyon. Devamında böyle gelirim. Yerse yeriz. Direkt rok atmam lazım. Ondan sonra kaleye gelirim. Vezirle aynı ata koyarız. Kolay bir oyun sonu yani. Bunu sürersem ne oluyor? Şah var. Fili gelir. Riske atmayalım. Çok hesaplayamadım orayı. Sürem az olduğu için ya blitz oynuyoruz. Rakibin süresi de bitiyor. <laughs> Bir dakika sonrasında zaten süreden de alırım her türlü bu maçı. Ama konumum zaten daha iyi.
Şimdi şöyle yaparsam şah çekecek. O şahlarla ben uğraşır mıyım? Uğraşmam tabii ki. Bir tane rok. Her zaman şart. Sonra geliriz. Şimdi rakibin isteğinden bir tanesi bu. Bunu nasıl engelleriz? Böyle yaparak. Bunu sürersek zayıflatıyoruz oralara. Bunu rakip kaldıramıyor kolay kolay atı. Yani tehdit edemiyor daha doğrusu. Şahı şöyle bir hamle yaparsa diye bekliyorum. Rakibin taşını kazanacağım. Burada ben geliyorum ya. Bu hamle çok kritik rakip açısından. Yaparsa biraz zorlar. Bu da güzel hamle. Burada ne yapalım? At hamlesini görmedim açıkçası. Saçma bir konumda kaldım. Böyle yapıyorum. Süreden kaybetmek istemiyorum. Alırsa direkt alacağım, hesaplayamıyorum o kısmı. Rakibin süresini yavaş yavaş bitirmem lazım. Tamamdır. Garanti pozisyonu oynuyorum ben şu anda. Kaleye geleceğim. Keseceğim bir tane kaleyi. Kaleyi D8'e gelelim. Sonrası kolay. Yani kolay değil bu pozisyon. Şah çekiyor rakip süremi bitirmek için. Klasik yöntemler. Ama o süre bitmeyecek. Klavyeden de oynayabiliriz Blitz'i. <laughs> Blitz diye. Şimdi beyaz kareler çok zayıf. Bu piyonu verdiğim an buradan, evet, rakipten beklediğim hamleleri görmeye başladık. Ya tabi oradan bir atak çıkarma şansı yok rakibin şu an. Eğer burada devam ederse o fili, evet. Ben bunu alıyorum. Süreden yenerim zaten. Tamamdır. Şimdi şunu süreceğim filin etkinliğini azaltmak için. Evet, sürdük. Fil hiçbir şey yapamıyor orada. Oyun dışı. Hop. Ve buradan mat edeceğiz. Evet, gördü. Hop, böyle yapalım. Süresi. Bak şuradan şah. Evet, bir saniyesi kala kaybetti.
Aslında iyiydim konumda. Sonradan biraz batırdık gibi. Nerede hata yaptım? Evet, burada bunu hesaplamıştık zaten. Bu iyiymiş. Orada çok derine inemedim, o yüzden bunu yaptım. Burada bir sürmek lazım. Tamam. Burada beleş piyon verdi. Rakibin hatası oydu. Sonra burada benim hatam buydu kesinlikle. Bunu kaçırdım. Ama zaten sürelerimiz ikimizin de azdı. 20 saniye, 10 saniye. Burada ben iki kaleye veziri değiştirdim. Kolay olsun diye. Sonrası zaten da <laughs> rakip süremi bitirmek için veziri falan boşa koydu. Böyle süreden yendik son maçı da. İzlediğiniz için teşekkürler. Video bu kadardı. Görüşürüz.